Sayfa doksan sekizdeyiz. Ee, buna göre bu üç ilde ölçülen hava sıcaklıkları aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi en soğuk il Sivas, en sıcak il Ankara olmuş. En soğuk il olacağı için Sivas'ı bir kontrol edelim. Adana şıkkından bakalım. Sivas, Adana şıkkında en soğuk, eksi beş en düşük. Ankara'da eksi bire göre sıfır daha yüksek olduğu için Ankara'da en sıcak il. Adana olabilir. Sivas, eksi bir ile Bursa şıkkında en düşük. Ankara üç derece ile en yüksek. Ceyhan şıkkında
Şu anda Bursa, Türkiye'de kar yağıyor ve sıcaklık iki derece.
Sivas eksi beş ile en küçük değil. Burada Ceyhan şıkkında en küçük, yani en küçük sayı tam sayı eksi sekiz, yani Malatya en soğuk verilmiş. O zaman cevap Ceyhan olamaz. Tam sayılardan kaç tanesi eksi beşten küçüktür demiş. Yani eksi beşten daha soğuk, eksi beşten daha küçük. Sayı doğrusunda daha solda olanlar küçük oluyor. Bunlardan birincisi eksi sekiz.
Üzgünüm, anlayamadım. Soruyu farklı şekilde sorar mısın?
Bunlardan eksi sekiz, sıfır bundan eksi beşten büyük. Artı altı eksi beşten büyük. Eksi on iki eksi beşten küçük.
Tamam, eksi beş.
Eksi üç art, eksi üç eksi beşten sıcak büyük. Artı dokuz eksi beşten büyük. iki eksi beşten büyük. Eksi otuz dört eksi beşten küçük. Yani burada üç tane <clears throat> burada üç tane eksi beşten küçük sayı var. Sayı doğrusu üzerinde <coughs> iki basamaklı en büyük negatif tam sayının iki basamaklı en büyük tam sayıya uzaklığı kaç birimdir demiş. Şimdi iki basamaklı en büyük negatif tam sayı. İki basamaklıların en büyüğü olacak. Normalde doksan dokuz ama negatif olduğu için tam tersi eksi on olacak. İki basamaklı en büyük negatif tam sayı.
İlk önce iPhone'unun kilidini açman gerekiyor.
İki basamaklı, iki basamaklı en büyük tam sayıya uzaklığı demiş. İki basamaklı en büyük tam sayı. Bakın burada işaret belirtmemiş. Pozitif veya negatif diye. O zaman biz bunu pozitif kabul edeceğiz en büyük olarak. doksan dokuz. Yani artı doksan dokuz. Uzaklığı kaç birimdir diyor. Uzaklık sorularında büyük sayıdan küçük sayı her zaman çıkarılır. Yani artı doksan dokuzdan eksi onu çıkarmalıyız.
Eksi dağılma muhabbetinden, yani çıkarma kuralını uygularsak ilki aynen kalıyor. İkincinin işaretini değiştirip çıkarmayı da toplamaya çeviriyoruz. Bu sefer toplama yapacağız. İşaretler aynı olduğu için topluyorum. doksan dokuz, on daha yüz dokuz, yani uzaklık yüz dokuz birimdir. Sayı doğrusunda eksi beş sayısının sağında kaç tane negatif tam sayı vardır? Eksi beşin sağında demek, eksi beşten büyük demek. Negatif olarak sorduğu için de eksi dört var sağda, eksi üç, eksi iki, eksi bir var. Başka da negatif sayı olmadığı için dört tanedir deriz. Yukarıdaki eş parçalara ayrılmış sayı doğrusunda kare ve üçgen ile gösterilen tam sayıların arasında otuz birim olduğuna göre kutu ile gösterilen, kare ile gösterilen tam sayı kaçtır demiş. Bu kare ve üçgen arası otuz birimmiş. Buranın kaç parça olduğunu bulmamız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplam on dilim. O zaman otuzu on dilime bölersem her biri üç olur. Yani bu üçer üçer artacak veya üçer üçer azalacak. O zaman sıfırdan itibaren yapalım. Sıfırın sağına doğru artıyor. üç, altı, dokuz. Sıfırın soluna doğru azalacak. Eksi üç, eksi altı, eksi dokuz, eksi on iki, eksi on beş, eksi on sekiz ve eksi yirmi bir. Ha, bize kareyi soruyormuş. Ben üçgeni de buldum. Eksi yirmi bir. Gösterilen tam sayılardan hangisinin mutlak değeri en büyüktür? <clears throat> Yani bu sayıları bularak da yapabilirsiniz. Mesela bunun yerine iki denk geliyor. Bunun yerine artı beş denk geliyor. Eksi bir, eksi iki, şurası eksi üçümüz. Eksi dört, eksi beş, eksi altı. Mutlak değer neydi? Sayıyı her zaman dışarıya pozitif çıkarıyordu. Sıfır olan uzaklığıydı. Bu şekilde yaparak hepsini pozitif düşünürsek, çıkardığımızı düşünürsek eksi altı olur. Diğer bir deyişle mutlak değerin, mutlak değerin mantığı neydi? Sıfıra olan uzaklık demekti. Yani sıfıra olan uzaklığı en fazla olan sayının mutlak değeri en büyüktür. Sıfıra en olan uzaklık, yani en uzakta olan cisim üçgen resmi. Onun için burada üçgenin mutlak değeri en büyüktür. Sayıların doğru sıralanışını sormuş bize. Bunu yapabilmeniz için ilk önce mutlak değer varsa çıkaracağız. Eksi on dördün mutlak değeri artı on dörttür. Bunu on dört olarak düşüneceğiz. Eksi beş diğeri, sıfır diğeri. Şimdi küçükten büyüğe sıralamış cevap şıkkında. Negatif sayılar her zaman en küçüktür. Sonra arada sıfırı koyarız. Sonra pozitiflere geçeriz. Şimdi biz on dört diye yazmayacağız. Sorudaki gibi yazacağız. Yani mutlak değer eksi on dört. Bunu on dört diye okuyoruz ama yazarken mutlak değer eksi on dört diye yazacağız sorudaki gibi. O zaman bunun cevabı da Adana şıkkında var. <clears throat>